Eğer insanlar telepatiyle iletişim kurabilseydi neler olurdu? Birinci, düşünceler anında paylaşılır, duygusal bağlar derinleşir, insanlar arasında empati ve anlayış artardı. İkinci, zihinlere doğrudan erişim sağlanır, sırlar kolayca ortaya çıkabilir, kişisel mahremiyet ciddi şekilde tehlikeye girerdi. Üçüncü, sözlü iletişimin yerini evrensel bir zihin dili alır, kültürler arası engeller ortadan kalkardı. Dördüncü, anlık fikir alışverişi, karar alma süreçlerini ve toplumsal yapıyı kökten değiştirir, yeni iş ve eğitim modelleri ortaya çıkardı. Beşinci, sürekli düşünce akışı, zihinler arasında aşırı duyarlılığa ve bilgi bombardımanına yol açarak ruhsal dengeyi zorlayabilirdi. Takip edin, daha fazlasını kaçırmayın.